1, 2, 2,5. Hayır 2,5 dedik daha. 1, 2, 3. Evet Elif. Elif. Evet, ne oynuyoruz kızlar şimdi?
Yerden
Yerden yüksek oynuyoruz. Bir parka geldik. Bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek, kimler yükseğe çıkabilecek. Hazır mıyız peki?
Evet.
Kim ebe?
Biz biraz uzakta
Elif. Ece ile Işıl mı kaçıyor?
Evet.
Kaç!
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Eyvah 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 eyvah. Ha. Allah değdi. Ece değdi. Bence Ece fazla kalamaz orada. Sen çabucak ebele.
Ece çık buraya.
Aa, ebelendi. Eyvah eyvah eyvah.
Ben gidemiyorum.
Eyvah eyvah eyvah. Çabuk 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 çıkın hemen. <laughs> Evet bakalım şimdi. Evet. Aha, inebilirsin oradan. Çabuk in kaç. İn çabuk Işıl, in kaç. Hemen gelemez peşinden. Kaçabilirsin Işıl. Eyvah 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 eyvah. Oo, ebe sizden daha fazla koşturuyor. Kaydıraktan kaydıraktan. Çabuk çabuk. Çabuk. Gel Ece gel Ece gel Ece. Ece çabuk. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Ne oldu? Nereye takıldın Işıl? Evet, reklam arası. Evet, Işıl kendine geldi ve devam ediyoruz. <laughs> Hadi ben Ece'yi tutuyorum. Hadi. Çabuk çabuk çabuk. Vay Ece. Ece görmedin. Eyvah. Ben görmedim vallahi. Ebeledi. Yerdeyken mi ebeledi ayağı yoksa havadayken mi?
Buraya zıpladı ebeledi.
Bilmiyorum. Havadayken mi yerdeyken mi anlamadım.
Ben gördüm.
Aranızda ne konuşuyorsunuz duyalım. Ece'ye duyurmadan.
Ece. Gel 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 bak buraya
Eyvah eyvah eyvah. Aa, Işıl ebelendi. Işıl koş Işıl. <laughs> Eyvah eyvah. Hayır, yukarıdaydı ayakları, ebeleyemedin. Bence bilmiyorum yani, ben görmedim daha doğrusu da ama yukarıda gibi geldi bana. Aa, tatravalli.
Ya gel böyle, gel gel Ece gel gel, gelin gelin. Gelin çabuk. Ha, kaç kaç kaç. Gel buraya.
Kime be şu an? Aa! <laughs> Oo, Ece iyi, akıllı davranıyor. Bak bak nasıl yapacak şimdi. Ebeleyeceksin Işıl. <laughs> Düşüyordun Ece, az kalsın. Aa, çabuk çabuk çabuk. Ece var ya, şimdi onları çok rahatlıkla ebeleyebilirsin Ece. Çabuk Işıl Işıl, ayağın değecek yere.
Aldı ayaklarını.
<laughs> Hadi hadi.
Ama hiç kaçmıyor.
Sen bence hareket ettir. Tatlırvalliyi hareket ettir biraz. Onlar mecburen yere dokunacaklar. Sen hareket ettiremiyorsun.
Kilo.
Ben yardımcı olayım mı sana Ece?
Hayır.
Hadi yardımcı olayım ben sana.
Tamam, yardımcı ol.
Aa, dikkatli ol, düşersin öyle. Öyle düşersin Işıl. <laughs> Şimdi bıraksan var ya, onun ayağı değer yere. Bak şimdi bak bak nasıl değecek. Ha, değmedi. Ha, iki tane salıncak boş.
Bana ağırlık gelmiyor.
Koş. Dokunamadı. Eyvah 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 eyvah. Koş sen de salıncak, koş diğerine. Elif.
Bay bay.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Çarpmayın salıncaklar, dikkat. Dikkatli olun, dikkatli olun. <laughs> Elif kapamadı salıncağı. Elif koş koş Elif. Aa. Ece izin vermiyor salıncağa binmesine.
Yakalayamadı Ece.
Oo, Ece düşürmeye çalışıyor. Salıncak da çok zor Ece. Salıncak da çok zor. Ancak aa. Ayaktayken mi yerdeyken mi oldu? <laughs>
Dur yemedi. Ama
Bilmiyorum ben. Ebeledi mi? Bak Elif'e de bak. Ha, Elif gitti, görmedi.
Tamam tamam geç ya.
Aa, eyvah. Çabuk çabuk.
Gel böyle Ece.
Ece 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 Ece. Ece bu tarafa.
Ece şeye salıngaça.
ben niye buraya geldim?
Evet.
Niye buraya geldim? Burada kaldım ben. Ece yardım et Ece.
<laughs>
Ayağını uzat. Ya hayır.
Yakalayabilirsin Elif. Yakalayabilirsin hemen. Şimdi kayacak.
Evet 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 evet. Elif dikkat et. Aslında şöyle bir kural getirelim mi? Aynı yerde 10 saniyeden fazla kalmak yok. Ne dersin?
15 saniye. 10 saniye az verdi de 15 saniye.
Evet, kaçtı zaten. Birisi kaçtı. Işıl korkuyor kaçmaya. Işıl durup duruyor aynı yerde.
Yakala.
Ya ama ben
Işıl o gidince senin kaçman lazım. Çok güzel, çok güzel. Oo, salıncakların hepsi boş. Hakikaten salıncakların hepsi boş. Çok rahatlıkla istediğini kapabilirsiniz. Koş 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 koş. Hadi. Aa, Elif yetişemeyecek. Elif çabuk çabuk yetiş. Hadi. Aa, kaçırdın. Son anda kaçırdın. Son anda.
yapamaz ki. Hala ama
Aa, Ece'nin yaptığı gibi yapıyor Elif.
hala ayaklarım yere değiyor ama yemiyor.
<laughs>
Allah. Evet. Allah düşüyor. Düşüyor.
Evet, nerelere kaçacaksınız bakalım. Hakikaten orada da yerden yüksek bayağı bir yerler var yani.
Gelsene be.
Oo, kandırmaya çalışıyorsun Elif'i ha? Ama Elif de hiç sizi ebeleyecek gibi durmuyor ha.
Ha, hadi oraya gidelim. Hadi. Ama şuradan önce yukarı.
Nereye?
Önce yukarı çık.
Oradan çıkarken düşeni ebeler bak Elif. Haberiniz olsun. Dikkat edin.
Allah. Daha tavşan 4 kişi oynayalım.
At. Hop, tuttum tavşana. Elif şimdi nasıl yakalayacak sizi?
Yakalayamayacak. Oraya inersek belki.
Elif bence... Oo, gitti. Ece, Ece hadi. Ece nerede? Eyvah. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Karşılıklı geçemediniz. Işıl şimdi dokunacak yere mecburen. Oo. Hani güldürme teknikleriniz neler kızlar? Hadi Işıl'ı güldürebilen.
Gıdıklanmam ama acıyor.
<laughs>
Tek ayaktan gıdıklarım, onu da gıdıklıyorum.
Ağladı güldü şapkası düştü diyelim biz de. Ha? <laughs> Evet. Demek ki tatravalide çok fazla sert hareketler yapmamak lazımmış kızlar. Nasıl, yerden yüksek güzel bir oyun mu? Peki kim kazandı? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Ha? Kim kazandı, kim kaybetti? Herkes kazandı belki de. Ha? Hadi o zaman herkese hoşça kal diyelim mi kızlar?
Ben hiç ebe olmadım.
Ne?
Ben hiç ebe olmadım.
Sen hiç ebe olmadın mı?
Orada oldun ya işte.
Hayır, oldun ya.
Nerede? Orada hani. Ha doğru.
Ha, ama o videoda yok. O yani ilk başta idi. Hadi o zaman videomuzu sona erdirelim mi? Bay bay yapalım.
Tavşan versen.
Al.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs> Videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz. Abone ol tuşundaki küçük zile basarsanız videolarımızdan ve canlı yayınımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Yerden yüksek oynarken de dikkat edin arkadaşlar. Birbirimizi düşürmeyelim. Oramızı buramızı acıttırmayalım. Değil mi Işıl'cığım? Hadi bay bay.
Videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz ücretsiz abone olmak için abone ol tuşuna basmanız yeterli. Ayrıca yeni videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan herkesten önce haberdar olmak ve bize güzel yorumlar yazmak için aşağıdaki küçük zile tıklayarak bildirimleri açabilir. Karşınızda gördüğünüz önerilen videolarımızı izleyebilmek için resmin üstüne tıklayabilirsiniz. Cemil Abi kanalına da abone olursanız seviniriz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.